Arkadaşlar, Aykuş Kanatlı Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere gelen istek üzerine forpus papağanlarını anlatacağım elimden geldiği kadar. Forpus papağanlarında üretiminden bahsedeceğiz, renk çalışmasından bahsedeceğiz, yuvalık hazırlanışından bahsedeceğiz. Nasıl yaptığımızı sizlere göstereceğiz kısmetse. Öncelikle forpus papağanlarından bahsedeyim. Forpus papağanları da üretim yaşı olarak bir yaşını doldurması gerekiyor arkadaşlar. Ama bu hayvanlar eş seçimini birazcık daha erken yapıyorlar. Yani yaklaşık 3 aylık, 4 aylıkken beğendiği, yani salmada beğendiği eşle beraber bir kafese ayırmanız gerekiyorlar. Ve geri kalan 8 ay boyunca yuvalık takmamanız gerekiyor. Bazı arkadaşlardan gelen sorular, ya işte kuşum yumurtladı, yuvalık taktım. Yani bu olay hayvanı doğal ortamında değil, öncelikle ondan bahsedelim. Kafeste bakılıyor, yemi, suyu, her şeyi ayağına geliyor. Tabii ki hayvan kısa sürede kızışmaya girecek. <clears throat> Tabii ki daha hızlı bir şekilde 6 aylıkken, 8 aylıkken yumurta yapacak. Ama ben şu olayı buna benzetiyorum arkadaşlar. Yani 10 yaşında bir çocuğun anne olmasına benzetiyorum. Anne olduktan sonra yani problemler yaşayacaktır. Aynı şekilde kuşunuzda da problemler olacaktır. Bir yaşını doldurmamış bir kuş anne olursa ilerleyen dönemde illaki sizi problemlerle karşılaşacaksınız. Geç yumurtlama, az yumurtlama, kalsiyum eksikliği, hayvanda gelişim eksikliği, bunlarla karşılaşacaksınız. Hayvanı yumurtlamak asla yormaz arkadaşlar metabolizması olarak. Hayvana yavru bakmak yorar. Yavru bakmak hayvan için daha zordur. Forpus papağanları için daha zordur. O yüzden bir yaşını doldurmamış kuşlardan kesinlikle üretim yapmanızı tavsiye etmiyorum. İsterseniz nasıl yuvalık hazırlıyoruz, yuvalarımızda neler var hep beraber bir görelim arkadaşlar. Buradan alayım istersen, pardon. Mavi ve erkeğimiz var mesela. Green dişimiz var arkadaşlar şu şekilde. O da maşallah yavrularına bakıyor. Şöyle iki tane yavrusu var. Aynı şekilde burada mavi bir çiftimiz var. Şöyle o da yavruları var içeride. Buraya bakalım arkadaşlar isterseniz. Burada da yine mavi ile kobalt bir çiftimiz var. Bunun da altında minik bebişleri var. Şu şekilde. Maşallah demeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Lütfen. Ondan sonra buraya bakalım arkadaşlar isterseniz. Burada da Amerikan beyaz bir <clears throat> annemiz var. Çok güzel. Bunun da yavruları var.
Şuraya da bakalım isterseniz. Burada da mavi çiftin yavruları var arkadaşlar bu şekilde. Yuvalık hazırlarken yuvalığın kesinlikle ufak olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu hayvanlar yeri geliyor 9 tane yavruya bakıyorlar. 9 tane yavru baktığı için yuvalık geniş olması gerekiyor. Yuvalığın uzunluğu 25 santim, enlemesine 20 santim, yükseklik olarak da gene 23 santim civarında kullanıyoruz biz. Biz bu ölçülerden çok memnunuz. Kesinlikle sizin de bu tarzda büyük yuvalık tercih etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü <clears throat> ufak yuvalıkta çok yavru olduğunda anne baba problem yaşayacaktır. Yavrular birbirini ezecektir. Sıkıntı yaşayacaksınız. O yüzden büyük olursa kesinlikle siz daha rahat edersiniz. Evde veya işte kullanmış olduğunuz alanda kısıtlayabilir, dekoratif durmayabilir ama kuşunuzu düşünüyorsanız, kuşunuzu seviyorsanız bu tarzda bir yuvalık kullanmalısınız. Bu tarz bir yuvalık olursa daha sonra tür değişikliği yapmak isterseniz cennet, sevda tarzında, muhabbet kuşu tarzında bakmak istediğinizde gene aynı yuvalığı kullanma imkanınız var arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Her şey için çok sağ olun. Kısmetse şimdi birkaç tane de görsel çekeceğiz. Size çiftleşmelerden, eşleştirmelerimizden. Onları da sizinle yine aynı şekilde paylaşacağım arkadaşlar. Teşekkürler.